Merhaba arkadaşlar, ben Janset, diyabet ve yaşam koçuyum. on beş yıldır tip bir diyabetliyim. Diyabet ve sağlıklı yaşamla alakalı YouTube ve Instagram kanalında içerikler paylaşıyorum. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Ketoasidoz. Bunu beş başlık altında sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten başa geldiğinde ciddi bir problem. Bu yüzden herkesin bunu bilmesi gerekiyor. Özellikle tip bir diyabetlilerin tabii ki. Belirtmek isterim ki ben bir sağlık personeli değilim. Sadece bunu araştırmalarım doğrultusunda, kendi bildiklerim doğrultusunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerin de araştırmasını şiddetle tavsiye ederim. Çünkü çok hassas bir konu. Birinci başlığımız ketoasidoz nedir? Ketoasidoz vücutta yeterli bir miktarda insülin üretilmediği veya kullanılmadığı zamanlarda ortaya çıkan bir durumdur. Genelde ya çok fazla eksik insülin olduğumuzda ya da insülinlerimiz bozulduğunda, sağlıksız beslendiğimiz dönemlerde de olabilir bu. Özellikle ilk tanı aldığımız zamanda birçoğumuzun başına gelmiş bir durumdur bilinmediği dönemlerde. Çünkü vücut yeteri kadar insülin üretmiyordur ve sen bunu bilmiyorsundur. O zaman bu durum meydana gelebilir. Böyle durumlarda vücut enerji üretebilmek için vücutta bulunan yağları parçalar ve keton adı verilen asitli bileşikler üretir vücut. Normalde vücut bu ketonları enerji üretmek için kullanır ancak çok fazla olduğunda ketoasidoza sebebiyet veriyor. Peki ikinci başlığımız bunların belirtileri nelerdir? Aşırı derecede susama, idrara çıkma, aşırı açlık hissi, bulantı, kusma, nefes kokusu genellikle bu aseton denilen kokudan da anlaşılabilir. Karın ağrısı, karın krampları, solunumda hızlanma, kalp ritminde hızlanma, bilinç bulanıklığı bize tüm belirtilerini sunmuş oluyor ve komaya sebebiyet veriyor. Peki üç. Biz bunu nasıl tespit edebiliriz? Özellikle şehir dışı seyahatlerimde ben mutlaka keton testlerinden de bulunduruyorum çantamda. Çünkü orada bazen gastronomi başlığı altında dikkat edemediğim bir durum olursa vesaire ya da insülinin bozulursa, başıma gelirse bunu ilk olarak nasıl tespit ederim diye evde yapabileceğiniz testler var. Ancak bunun en doğru sonucunu laboratuvar ya da tıbbi merkezlerde ulaşabilirsiniz. Yapılan bir idrar testi veya kan testiyle bu sonuç ortaya çıkabiliyor. Yalnız bununla birlikte idrar keton seviyelerinin anlık göstergesidir. Bu yüzden sizin vücudunuzdan eğer idrarınızda keton çıktıysa kan gazı örnekleri alınıyor. Kan gazının alınması da oksijen, karbondioksit, pH seviyesi ve keton seviyelerinin ölçülmesini sağlıyor aslında. Ve bu tedavi boyunca sık sık ölçülüyor kan gazınız, keton seviyeleriniz normale döndü mü diye. Kesinlikle klinik ortamlarda ve tıbbi profesyoneller tarafından yapılması, kontrol edilmesi, müşahede altına alınması gereken bir durum. Peki dört, ketoasidozun tedavisi nedir? Ciddi bir durum olduğu için hemen müdahale edilmesi gereken bir durumdur. Sıvı replasmanı, vücudun kaybettiği sıvıyı, çünkü vücut içten ateşlenmeye başlıyor. Vücudun kaybettiği sıvıyı da dışarıdan size serum yoluyla veriyorlar. Tabii ki insülin tedavisi. Yine bunu serum yoluyla size serumun içerisinde sağladıkları insülinle de sağlıyorlar. İnsülin verilmesi gerekiyor vücudunuza yeterli miktarda kendi seviyesine gelmesini sağlayana kadar sık sık kan şekeriniz kontrol edilerek insülin o Serumlarla damar yolunuzda vücudunuza veriliyor. Özellikle bu durumlarda ciddi bir potasyum azalması oluyor. Bu yüzden yine bu serumlarla size potasyum ve diğer elektrolit seviyelerinizin düzeltilmesinin sağlanması yine bu serumlarla sağlanıyor. Bunun tedavisi hastaya göre ve hastanın durumuna göre değişmekte. Yani birkaç saat içerisinde de düzelebiliyor. Bazen birkaç gün ve hafta da sürebiliyor. Bir hafta boyunca kontrolde kalan arkadaşlarımız da olabiliyor. Bu yüzden gerçekten ciddi bir durum ve mutlaka ketondan şüphelenildiği an bir merkezlere gidilmesi gereken ve müşahede altına alınması gereken bir durum. Son olarak beş, bunu da söylemek durumundayım arkadaşlar. Çünkü olayın ciddiyeti için ne gibi riskler meydana gelir? Çok ciddi bir durumdur. Tedavi edilmezse hayati risk içerecek kadar büyük bir durumdur arkadaşlar bu. Bunun yanı sıra da uzun vadeli komplikasyonlara da sebep olunacağı bilinmektedir. Bu yüzden böyle bir hissiyatınız, böyle bir şüpheniz varsa bir, bir merkeze gidin, doktora gidin, kontrolünüzü yaptırın ve gerekirse müşahede altında yatıp tedavinizi hemen başlatın diyorum. Bu ciddi konuyu işlemek istedim çünkü çok fazla duyuyorum. Özellikle zaten yeni tanı alan arkadaşlarımız mutlaka bu yollardan hepimiz geçiyoruz bilmediğimiz için diyabetimizi. Ancak bazen diyabetimizi bildiğimiz halde insülinlerimizin bozulması sebebiyle meydana geliyor, pompamızın bozulması sebebiyle meydana gelebilir ya da bizim özensiz beslenmemiz sebebiyle meydana gelir. Bu yüzden bu konuya çok önem verelim isterim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Instagram'a gelmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.